Trollerle alakalı tırnak içerisinde söylüyorum. Murat Ongun'un zaten o dönemde de bu troll ordusu olarak sosyal medyada atfedilen yapılanmayla çok fazla mücadele ettiğine dair çeşitli bilgilerimiz var. Yani değil kendisinin böyle bir şey kurgulaması. Bu kişi Mahir Gün değil. Yani savcılık aşamasında da defaatle söyledik. Herkese de aynı şeyi söylüyoruz. Esas sorulan tweetler, içerikler bu hesaptan çıkıyor. Bu içerikleri üreten hesap Mahir Gün zaten cezaevine girdiğinden beri aktif kullanılmaya devam ediyor. Mahir Gün'le görüşen tek kişi benim. Benim telefon sokmuş olmam gerekiyor içeri. Böyle bir şey mümkün olabilir mi yani? Cezaevinden bir tweet atmaya devam ediyor bu adam. Mahir kesinlikle etkin pişmanlıktan yararlanmadı. İtirafçı da olmadı. Bu ilk başlarda telefonda bulunan notla alakalı aslında çokça basında gördüğümüz, basına yansıyan bir husustu. İtirafa ilişkin, ikrara ilişkin hiçbir şey yok ifadesinde. Bir savcılık makamının açıkça görevi kötüye kullanır biçimde var olmayan bir şeyi, bir beyanı çarpıtarak itiraf etmiş gibi yazması inanılmaz bir şey. Buna zaten söylenecek bir şey yok. Tutuklama kararı çıktı. Tutuklama kararında bir baktık, bir anda ifadesini bile vermemiş olduğumuz müvekkilin savunma hakkını dahi kullanmadığı bir suç türedi. Bu kişiye ne savcılık aşamasında ne kolluk aşamasında bu suç isnat edilmedi. Bu suçla alakalı bir sorgu da yapılmadı. Bu zaten başlı başına anayasal haklarımıza, yani anayasanın çerçevelediği temel hak ve hürriyetleri zaten başlı başına aykırı bir durum. Bununla alakalı zaten çeşitli başvurular yaptık. Onun haricinde asıl problemli noktalardan bir tanesi bu soruşturmanın sıhhatinin ne kadar bozuk olduğunun anlaşılması için söylüyorum. Telefonu ben kendi gözümle gördüm. Eşinin uyarmasıyla aslında bizim fark ettiğimiz bir şeydi. Telefonu alındı. Telefonu el konulduktan sonra da WhatsApp'ının çevrim içi olduğunu gördük. Vatanda hemen yerin altında kalıyor bu kişi. Telefonuna el konuldu yani. Çevrim içi vesaire olamaz. Vatanda değil, savcılık karşısında ifade verirken de yine WhatsApp'ta çevrim içiydi. Biz daha sonra bununla alakalı hemen suç duyurusunda bulunduk tabii ki. Böyle bir şey mümkün değil. Yanacak Alevileri hedef alarak yaptığı bir paylaşımmış gibi söyleniyor. Kendisi zaten bunu söylemenin uygun olmadığını düşünüyorum ama kendisi izin verdiği için söyleyeceğim. Kendisi zaten Alevi. Yani kolundaki dövmelerin tamamı Alevilikle ilgili. Bu zaten hayatın olağan akışına ve mantığa aykırı böyle bir iddia. Öte yandan bir de şu şey var. Kemal Kılıçdaroğlu seçim yarışından çekiliyor diye yapmış olduğu bir.
Evet, evet.
Sonra Kemal Kılıçdaroğlu grup toplantısına çıkıyor ertesi gün ve diyor ki evet böyle bir konuşma oldu ama ben Ekrem Edit'in yazdığı şeyi görünce bundan vazgeçtim diyor. O gün itibariyle de yani yaklaşık 1-1,5 senedir Hem Mahir Bey hem eşi çok ciddi bir tehdit altında yaşıyorlar. Yani sürekli Twitter'da sürekli isimleri yazılıyor, adresleri paylaşılıyor. Bir gruplaşma söz konusu sonuçta hani o değişim sürecinde. Aslında hani orada Kılıçdaroğlu tarafından bir hedef haline getiriliyor. Konu bu. Kendi bilgisi dahilinde olan da bir şey değil. Gördüğün sadece muhtemelen bu doğru diyerek paylaşıyor. Şimdi bu kişi bir haberci değil, gazeteci değil, doğruları araştırmakla yükümlü de değil. Ekrem Edit'te bir haber sayfası değil netice olarak. 217A yani halka yanıltıcı bilgiyi alenen yayma suçunun işlenebilmesi için de belirli kriterlerin oluşması gerekiyor. Yani bu bir kere en önemli kriteri şudur. Paylaşılan şeyin toplum üzerinde panik, korku yaratmaya elverişli bir paylaşım olması gerekiyor. Paylaşımlara bakıyorsunuz, değişim alevi yanacak, işte Ekrem, yani bunların iddianameye alınması bile gerçekten çok enteresan o bakımdan. Dolayısıyla 217A zaten burada oluşmuştur dememiz mümkün değil. İddianamede sürekli söylenen şey en az 3 kişi olacak. Ya tamam, en az 3 kişi olacağını biliyoruz. 402 kişiyi zaten toplamışsınız ama
Biz de öğrendik. Bütün toplum öğrendi onu.
<chuckles> belirli suçları çok iyi biliyoruz şu anda. Evet, bütün toplum olarak. Oradaki hiyerarşik yapıyı da biz nelerden anlıyoruz? Bu kişilerin irtibat iltisakı ne durumda? İrtibat iltisak üzerinden bir tabii ki tahmin yürütülüyor ama savcılık tahminlerle yürümez. Savcılığın isnadının somut delillere dayalı olması gerekir. Siz buraya gidip bir tweet koyamazsınız ya da olmayan bir beyanı itirafmış gibi yazamazsınız örneğin. O sebeple şu anda zaten iddianameden yola çıkarak söylüyorum. Davanın sonucunda bu kişinin beraat etmeme olasılığı çok düşük. Çünkü kimseyle hiçbir alakası yok. Diğerleri de yani örgüt tırnak içerisinde olarak atfedilen, örgüt üyesi olarak atfedilen kişiler de kendi ifadelerinde diyorlar ben Mahir Gün'ü tanımıyorum diye. En alakalısı bile iddianamede en alakasının bulunma olasılığı yüksek kişi bile ben tanımıyorum öyle birini, ismini de bilmiyorum diyor. Gizli tanık yok, doğrudan tanık yok. HTS, GSM kayıtları zaten lehe delil kabul edilebilecek nitelikte. Para kaydı yok. Çok üzülerek söylüyorum, maalesef 800 bin lira bir de üstlerine borçları var. Yani hiçbir menfaat elde edememiş. Basit bir çalışanmış Medya AŞ'de. Çıkmış sonra karpuza girmiş. Geldiğimiz son noktada benim anladığım şey maalesef, özellikle geçen günkü görüşten sonra buna çok emin oldum. Bir şeyleri bilmiyor ama bir şeyler uydurulsun diye 90 gündür tutulduğuna inanıyorum ben. Çünkü bunun başka hiçbir açıklaması olamaz. Bir insan tweet attı diye ideolojik olarak yakın hissetti, birini sevdi, birini destekledi diye içeri alınabiliyorsa o zaman ben de bu sefer hukuk güvenliği açısından kendimi maalesef oldukça güvensiz bir ortamda hissedeceğim.
Ben o yüzden ilk ihtimal olduğunu düşünüyorum.
Çok teşekkür ediyorum Gamze Hanım. Bu konu medyada çok yer almıştı.
Ben teşekkür
Özellikle Ekrem Edit hesabı üzerinden. Sesinizi ulaştırmak istediğinizde burası açık alan, her zaman açıktır. Bugünleri de atlatacağız diyelim.
Umuyorum hep birlikte.